Merhaba arkadaşlar. Bugün size integralden güzel bir soru tipi yapacağız. Bunun yanına başka bir soru almak istemedim. Kendi başına güzel bir soru. Rasyonel yayınlarında denk gelmiştim denemelerinde. Size de bakış katacaktır. Başlayalım. Px polinomunu anlatmış. Baş katsayısı bir, ikinci dereceden köklerinden birisinin sıfır olduğunu görebiliyoruz. Peki. Daha sonra P'nin türevini aldığında bu D doğrusuyla paralel oluyormuş. Boyalı bölgede otuz altı ise P sekiz kaçtır diye soruyor. Önce bir Px yazsak iyi olabilir. Onun için de buradaki köke ben A diyeceğim arkadaşlar. Köklerimiz sıfır ve A. Buna göre de bir Px yazmak istersek Px eşittir. Baş katsayımız da bir olduğu için köklere göre x çarpı x eksi a diye yazılabilir. Dolayısıyla Px'imiz x kare eksi ax geliyor. Şimdi ben bunun türeviyle ilgileneceğim ya. Direkt türevini de alayım burada. P'nin türevi x eşittir iki x eksi a yapar. İşte ne diyordu bize? Bunun eğimiyle türevin eğimiyle D doğrusunun eğimi birbirinin aynısı. E türevin eğimi ne? Türev doğrusunun eğimi. X'in katsayısı olduğu için iki. Demek ki D doğrusunun eğimi de iki. Eğimi iki ve orijinden geçen bir doğru olduğu için arkadaşlar bunun y eşittir iki x doğrusu olması gerekiyor. Buradan sonra ben alana bağlamak zorundayım soruyu. Onu da şöyle yapacağım. Şu kesim noktalarının apsisini bulabilirsem diyeceğim ki sıfırdan bu apsise integrali aldığımda yukarıdaki eksi aşağıdaki bu da bana otuz altıyı verecek. Kesim noktası içinde birbirlerine eşitlememiz gerekiyor. Kimi? Px ile iki x'i. Dolayısıyla x kare eksi ax px eşittir d doğrusu dedim. Buradan x'i bulmamız gerekiyor. X parantezinde x eksi a eksi iki eşittir sıfır yapıyoruz. Kesim noktamızda arkadaşlar x eşittir a artı iki noktası geliyor. Şekil üzerinde de bunu şöyle a artı iki noktası diye yapayım. İntegrale giriyoruz ve soruyu bitiriyoruz. İntegral sıfırdan a artı ikiye. Yukarıdaki doğrumuz iki x doğrusu olduğu için iki x eksi f'e de ben de şey p'ye de eksiyi direkt vererek yazacağım arkadaşlar. X kare artı ax diyorum. Bu işi bitirdiğimizde cevap otuz altı gelecek. Uzun bir süre otuz altı yazmayacağım. Sadece işlemleri yapmaya çalışacağım. İntegralden çıkartalım bu ifadeyi. X kare eksi x küp bölü üç artı ax kare bölü iki sınırlarımızda sıfırdan a artı ikiye. Daha sonra hadi otuz altıyı da yazayım, çok boş kaldı orası. Direkt a artı iki yazmadan önce bu ifadeyi bir düzenleyelim. Ondan sonra a artı iki yazalım. Bakın x kare parantezini açarsanız bir eksi x bölü üç artı a bölü iki diye bir ifade geliyor. Sıfırdan a artı ikiye buraya yazacağız. X kare çarpı içeriği de toparlarsak altı eksi iki x artı üç a bölü altı sınırlarımızda sıfırdan a artı iki olacak. otuz altıları yazmayacağım dedim de şurası çok boş kaldı. Onları da yazayım artık şöyle. Elimizdeki ifade bu. Artık getirip a artı iki yazabiliriz x gördüğümüz yerlere. A artı ikinin karesi. Dışarıdaki x'in yerine yazdım. Çarpı. İçeride a artı iki yazarsanız eksi iki a eksi dört yapıyor. Yandaki üç a ile de bunu toplarsak a artı iki bölü altı geldiğini görebilirsiniz. Bu işin cevabı otuz altı yapıyor. Dolayısıyla arkadaşlar a artı ikinin kübü diyelim burada. altıyı da karşıya çarpım olarak attığınızda orası da altının kübüne dönüşecek. A artı ikinin altı olması gerekiyor. Dolayısıyla a'yı buradan dört buluyoruz. Sorunun başına dönersek P sekizi bulmamızı istiyordu. Nerede yapayım artık onu? Şu sağ tarafı sileyim. P x'i şöyle aldığımızı düşünürsek P x eşittir x kare eksi dört x'miş çıkardığımız bu. O zaman bizden P sekizi istiyordu. O da altmış dört eksi otuz iki yapacaktır. Sorumuz da bu sebeple otuz iki deyip bitirebiliriz. Umarım karışık olmamıştır. Bence güzel bir soru arkadaşlar. Sınavda da gelse şaşırtmaz yani, güzel bir soru diyeceğimiz tarzda. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.